Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinin izinde hayatın içinden birçok konuyu hocalarımız sizler için anlatıyor.
Allah Resulü buyuruyor ki, insanlar arasından ehlullah vardır. Kimdir bunlar ya Resulallah diye sorduklarında Kur'an ehlidir buyurmuştur Allah Resulü.
Ulu Cami Vaazları bu hafta Van'ın en büyük camii olarak bilinen, aynı zamanda üç katlı bir cami olma özelliğine sahip, nişleri ve çinileriyle dikkat çeken Van Ulu Camii'den ekranlara gelecek. Ulu Cami Vaazları, Cumartesi on üç otuzda Diyanet T V'de.